Merhabalar. Bu videomuzda Sepet Emir penceremizi anlatıyor olacağız. Sepet Emir Excel dosyasını okutarak piyasaya emir iletimi yapacağımız bir alandır. Belirlediğimiz bir kompozisyonu piyasaya toplu olarak alım, satım, pair yönünde emir göndermek için kullanabileceğimiz bir penceredir. Her sembol için farklı oran ve sabit miktarlar tanımlayabiliriz. Ayrıca aynı anda alım-satım yönünde senet bazlı işlemleri de gönderebiliriz. Şimdi Sepet Emir için bir örnek yapalım. Şimdi Sepet Emir için hazır olacak pencerelerimizi ekranda görüyoruz. Bu pencerelerimizi kapatalım. E, sıfırdan bir işlem yapalım. Öncelikle Sepet Emir ekranımızı kapatıyorum. Portföy ekranımızı kapatıyorum. Karşımızda Sepet Emir Excel dosyamız var. Şimdi öncelikle e, piyasaya göndereceğimiz emirleri bu Excel dosyasında toparlamamız gerekiyor. E, burada hisse kısmımız var. Yazılı olan bizim e, belirli hisselerimiz var. Kardemir, İhlas gibi. E, çarpan kısmı, oran kısmı ve site kısmı olmak üzere e, burada üç tane de kolon başlığımız var. Biz istersek Sepet Emir'de çarpan kısmını, istersek oran kısmını kullanıyoruz, istersek de site kısmını kullanıyoruz. Şimdi e, bunu Sepet Emir ekranımızı açarsak daha detaylı bir şekilde görüyor olacağız. İki yeşil insan simgesine basarak e, Sepet Emir'i buradan seçiyoruz. Karşımıza Sepet Emir penceremiz geldi. Şimdi Excel dosyamızı da getiriyorum. Excel dosyamız da burada hazır olarak görünüyor. Üst kısımdan e, sepet kısmından sepet e, Excel'imizi çağırıyoruz. Birden fazla Excel dosyası hazırlayabiliriz bu arada. İşlem yapacağımız hesabı buradan seçiyorum. Şu anda geldi. Burada gördüğümüz gibi Excel dosyasındaki hisselerimizi buraya getirmiş oldu. Şimdi burada e, bazı kolon başlıkları var. Emrimiz günlük olarak iletilecek. E, burada hangi fiyata göndereceği, piyasadan alabilir, birinci aktif, birinci pasif, taban, tavan ya da son fiyat gibi buradan seçenekler belirleyebiliyoruz. Bizimki piyasada kalsın. E, burada alım, satım ve pair gibi e, bazı seçenekler var. Ben alı işaretlersem burada gördüğümüz bütün hisseler için alım emri iletecek. Satı işaretlersem burada gördüğümüz bütün hisseler için satım emri iletecek. Pair işaretlersem de Excel'deki şu site kolonunu baz alacak. Burada al işaretli olanlara alım emri, sat işaretli olanlara ise satım emri gönderecek. Burada zaten iki tanesi satım olduğunda burada kırmızı olarak satım emri göndereceğini görebiliyoruz. Buradaki kısımlardan bunları belirleyebiliyoruz. Burada önemli diğer alan ise Oranla ve çarpan kısımlarıdır. E, bunları aynı şekilde Excel'de kolon başlığı olarak da görebiliyoruz. Burada istersek çarpan kısmını, istersek oran kısmını kullanabiliyoruz. Şimdi bunu da bir örnekle yapalım. Oranla kısmı T L miktarı girerek, yani ben yüz liralık almak istiyorum diyerek belirleyeceğimiz bir kolondur. Çarpan kullansa lot miktarı yazarak, e, işlem yapacağımız bir alandır. Öncelikle çarpan kullanla işaretleyelim. E, ben buradan yine alımı seçiyorum. E, bu hisseler için alım yapacağım. Hepsi al şekline dönüştü. E, buraya da on lot almak istiyorum diyorum ve çarpan kullan işaretli. Şimdi on lotu e, çarpan kullanda Kardemir'in karşısındaki çarpan kullan ne? bir. on ile biri çarpıyor. Buraya on lot alacağımı e, belirtiyor. Adet kısmında onu görebiliyorsunuz. İhlas için e, yine on lotla e, çarpanı neymiş? E, ikiymiş. yüzde iki. Bunu da iki ile çarpıyor. Buraya yirmi lot alacağımı yazıyor. Diğerleri zaten bir. Akbank yine iki. E, Akbank'la e, İhlas için yirmi lot, diğerleri için onar lot göndereceğini burada bize belirtiyor. Toplamda seksen lot emir gönderecek. E, göndereceği miktar da burada yine yazılıyor. Bunları çarpan kullan dediğimizde buradaki alanla çarparak buraya yansıtıyor. Diğer kısımsa oranla kısmı. Oranla kısmında da ben yüz T L'lik almak istiyorum ve oranla işaretliyorum. Buradaki mantık da şu. Yine bu kez oranla kısmını baz alacağız. Kardemir için yüz liranın yüzde otuzuna tekamül eden oran e, buraya yansıyor. iki lot alacakmış ve yirmi liradan işlem fiyatı on sıfır bir olduğu için e, yüz liranın yüzde otuzu otuz lira yapar. Burada e, otuz lira üç kuruş yaptığı için üç lot alamıyor, iki lot olarak yansıtıyor. İhlas'ın e, yine yüzde yirmi, yüz liranın yüzde yirmisi yirmi liraya tekamül ediyor. E, otuz üç lota tekamül ediyormuş, on dokuz lira seksen kuruş. E, İ H V için yüzde on beş, e, G S D O için yüzde on şeklinde buraya yansıtıyor. Burada işlem özetine baktığımızda adet olarak elli altı lot alacak. Bunların toplamı da seksen bir lira yirmi bir kuruş yapıyor şeklinde. E, burada yine bunları görebiliyoruz. Şimdi portföyümüzü açalım. Portföyümüz burada. Excel dosyamız burada. Buradan göndere bastığımızda bunlar için alım emri gönderecek. Hepsinde alım işaretli olduğu için e, hemen deneyelim. Göndere bastım. Akbank'tan e, bir adet, Dohol'den üç adet e, buraya yansımış şu anda. E, bunları almış oldu. Kardemir'den iki adet olacak şekliyle. E, aslında burada gördüğümüz bütün değerleri e, bizim portföyümüze yansıtmış oldu. E, tek tuşla ben e, iki, dört, altı hisseye alım emri göndermiş oldum ve portföyüme bunlar geldi. Burada özet olarak görebiliyoruz. Burada diğer önemli e, konu ise bu sepet Excel dosyamızı e, sizinle paylaşıyor olacağız. Sepet dosyamızı normalde bizim e, bilgisayarımızda F X Plus'ın kurulu olduğu bir dizinimiz var.
Bilgisayarımın C diskinde, bazen D diskinde olabiliyor. F X Plus klasörünün içerisine sepet adı altında bir e, klasör açacağız ve Excel'imizi bunun içine atmamız gerekiyor ki Sepet Emir ekranı e, bu Excel'imize ulaşabilsin. Söylediğim gibi burada birden fazla Excel dosyası oluşturabilirsiniz. E, bu Excel dosyalarını da bu sepet klasörünün içine attığınızda F X Plus'ın içindeki e, buradan istediğimiz zaman e, bunları çağırabiliriz.